Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ekstra programının bomba aşkları evleniyor. Acun Ilıcalı takım elbiseyi sırtına geçirdi, nikah tarihleri ifşa edildi. Neler oluyor? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor All Star'ı yorumlayan Survivor Ekstra masasında bomba aşk kısa bir süre önce ortaya çıkmıştı. Gündemi sallayan bu aşkın arkasından ikilinin hayranları adeta havalara uçmuştu. Acun Ilıcalı'nın sırtına takım elbiseyi geçireceği gündeme bomba gibi düşerken, nikah tarihleri belli olan çift ekstra izleyicisinin ağzını açık bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasına farklı yorum ve görüş katan Survivor Ekstra masası seyircileri ekran başına kilitliyordu. Survivor yarışması hakkında aşk iddialarının da döndüğü Ekstra masasından bir düğün çıktı. Peki, hangi iki isim evleniyor? Survivor iki bin yirmi bir yarışmasına evli olarak katılan Hanzade Ofluoğlu, iddialara göre Survivor yarışmasında aldatılmıştı. Eşi Saygun Ofluoğlu'yla yarışma sonrasında apar topar boşanan Hanzade Ofluoğlu, milyonların şok içerisinde kalmasına neden olmuştu. Ofluoğlu, sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaparak, on üç senedir hayatımın en önemli parçası, en güzel günlerimizin süper kahramanı, en yakın arkadaşım ve biricik yol arkadaşım Saygun'la karı koca ilişkimize son verme kararı aldık, sözlerini dile getirmişti. Daha sonra ise Ofluoğlu, Survivor Ekstra yorumcusu olan İhsan Tarkan'la anılmaya başlamıştı. Peki, ikili gerçekten evleniyor mu? Survivor Ekstra yorumcuları olan Hanzade Ofluoğlu ve İhsan Tarkan'ın Temmuz ayının son günlerine doğru nikah kıyacakları, birbirlerine çok aşık oldukları yönünde iddialar gündeme bomba gibi düştü. Acun Ilıcalı'nın nikah şahidi olacağı da konuşulanlar arasında yerini alırken, ikiliden ise evlilik ve aşk iddialarına henüz bir açıklama gelmedi. Bunun yanında ikilinin aşklarını Acun Medya dışarısında yaşadığı da kulislerde konuşulanlar arasında yerini alıyor. İkilinin ekstra programındaki samimi halleri ise sevenlerinin yüreklerinde kelebekler uçuruyor. Birçok kişi ise, Hanzade için İhsan en doğru kişi, çok yakışıyorlar, mutlu olsunlar, yorumlarında bulundu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.